Herkese merhabalar arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. E, hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve ben bu şekilde Reyyan İpek'in lacivert çok hoş çiçekli yazması var. Ben bu şekilde ara modelimden gittim ve devam etmek istiyorum. Ben şimdi çiçeğimi koyacağım. Bölümü yapacağım. dört tane boşluk bıraktım. dört tane de yapacağım dağım için zürafalarımı yapacağım. dört. dört tane zürafamı da yaptım. Hemen sayıyorum. En son yapmış zürafamla birlikte dört tane sayıp bu başa geçiyorum. Ve tekrar her bir zürafamın üstüne birer tane zürafa yaparak ilerliyorum. Ve bu şekilde yaptım. Şimdi hemen buraya bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde yuvamı oluşturdum. Ve tekrar içerisine geri dönüyorum. Ve buraya üç tane zürafa yapıyorum. Ve tekrar enlik birinci zürafama gidiyorum. Burada bir tane artırma yapıyorum.
Ve hemen yanındaki zürafama geçiyorum. Burada da yine bir artırma yapıyorum. Bu başta da hemen battığım kısma bir tane daha zürafa yapıp artırmamı yapıyorum. Ve bu şekilde beş tane oldu. Tekrar bu başa geri dönüyorum. Ve bu sefer bu defa artırmıyorum. Eksilterek gidiyorum. Hemen yanındaki zürafama batarak bu şekilde ilerliyorum. Ve son bir tane zürafam kaldı. Ve bu zürafamın tepesine de üç tane pırpır yapıyorum.
Ve çimenimin tek kısmı bu şekilde oldu. Bir tane de bu tarafa yapılacak ama onu sonradan yapacağım. Ben bu ortaya yapacağım modelimi yapacağım. İpimi hemen alıyorum ve ipimi buradan takıyorum. Bir tane küçük zürafa yapıyorum. Bu zürafamın içerisine geçiyorum ve bir tane daha yapıyorum. Tekrar bunun da tepesine çıkıyorum ve bir tane daha yapıyorum. beş tane olana dek bu şekilde bir tane zürafayla ilerliyorum. Şu an dört tane oldu. Ve bu sonuncuydu. Bu sonuncunun tepesine de bu şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Ve buradan aşağıya tekrar iniyorum. Evet arkadaşlar, çimenimde ve çiçeğimi koyacağım bölümüm bu şekilde. Ben hemen bu yapmış olduğum renkten bir tane daha yapacağım. Ortaya çiçeğimi koymak için tekrar bir çimen de yanına yapacağım. Ve çiçeğimi yaparken tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde tamamlamış olduğum alt kısımlarımı ve şimdi çimenim çiçeğime geçiyorum. Hemen bu yapmış olduğum pırpırımdan Şöyle ipimi buraya alıyorum. Altından yürüteceğim için ve biraz daha pırpırımın dibine tutturuyorum. Buraya üç tane küçük küçük zürafa yapıyorum. iki ve üç tane zürafamı yaptım. Hemen en ilk yapmış olduğum zürafama geri dönüyorum. Burada bir artırma yapıyorum. Ve tekrar başa dönüyorum. Yine bir artırma yapıyorum. Ve çiçeğimi burada ipimi kesiyorum. Alttan yürütmüş olduğum ipimi de kesiyorum. Ve tekrar yine ipimi buradan takıyorum. Ve üç tane zürafa yapıyorum yine. iki ve üç tane zürafamı yaptım. Tekrar geri başa dönüyorum.
Ve artırma yapıyorum. Ve en son kenardaki artırmamı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Yine artırmamı yapıyorum burada. İplerimi kesiyorum. Ve tekrar hardal sarısı rengimi alıyorum. Tam ortadan iki tane yapmış olduğum küçük dağlarımın arasından hardal sarısı ipimi takıyorum. Ve bu ortaya da pırpırlarımı yerleştiriyorum. İpimi kesiyorum.
Ve arkadaşlar modelim bu şekilde oldu. Ben hemen bu yan tarafa da diğer rengimi yapıp tamamlayıp göstereyim. Evet arkadaşlar, benim modelim bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi gayet de şık, hoş bir model oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.